Uzak mesafe, baktı kaleye, doğrudan şut, harika gol! Müthiş gol!
Süper Lig'in yeni sezon heyecanı başladı.
Pione Sisto!
Özellikle spor turizminin gözde merkezlerinden biri haline gelen Antalya'da Nashira City Resort Hotel futbol kulüplerinin en önemli uğrak noktası. Tesis bugüne değin 18 futbol takımını ağırladı. Süper Lig ekiplerinin yanı sıra pek çok alt lig takımını da tesisimizde ağırladık. Onların rahat bir ortamda konaklamaları için tüm ekibimizle birlikte çalışıyoruz. Süper Lig'in yeni sezonunda da birçok takıma ev sahipliği yapmayı hedefliyoruz.
Futbol sezonu yeni başladı. Lig yeni başladı. En son işte Antalya maçı, Alanya maçımız vardı. İki maçta. Hakemleri burada ağırladık. Çok mutlu olduk.
Antalya'nın merkezinde yer alan tesis, Atatürk Kapalı Spor Salonu, 100. Yıl Okçuluk Tesisleri ve Corendon Airlines Antalya Stadı gibi önemli spor tesislerine yakınlığıyla dikkati çekiyor.
Antalya'mızın en güzel yerinde, stadyumumuzun yanında, Antalya'nın sembolü olan Luna Parkı'nda, yamacında, tenis kulüplerinde karşısında böyle muhteşem bir otel açmamız, yapmamız ve şehre kazandırmamız bizim için bir ayrıcalık. Bu bir sembol burası. Bu spor sembolü.
Nashira City Resort Hotel, sporcuların ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılamak için özel olarak tasarlanmış modern ve konforlu odaları, sporculara özel menüleri ve açık büfesiyle misafirlerine ev konforunda bir deneyim sunuyor. Geçen yıl 18 futbol takımını ağırlayan otel, bu yılda birçok futbol takımının tercih ettiği bir adres olmak istiyor. Bu yıl daha fazla takımla çalışmayı hedefliyoruz. Antalya'nın spor turizmine olan katkılarımızın artmasını istiyoruz. Aynı zamanda genç sporcularımıza da destek olmak istiyoruz.
Her şeyi spor için, her şeyi barış için, her şeyi kardeşlik için yaptığımız için özündeki yatını burada sergiledik.
Antalya'nın spor turizmi alanındaki yükselişinin şehir ekonomisine de olumlu yansımalar yarattığından bahseden Aydoğan, Antalya'nın dünya spor turizm pastasından çok daha fazla pay alabileceğini belirtti.
Antalya'mıza virane olan bir yeri en muhteşem şekilde bahçesiyle, peyzajıyla kazandırdık.